Erencan. Eren hava ısındı. Değil mi?
Kalkayım mı?
Yok ama önünü açabilirsin anneciğim. Efe.
Ben
Evet gel seni buradan çıkarayım mı? Gel buradan çıkarayım seni, oradan sayarsın. Gel. Gel gel buradan çıkaracağım seni gel. Ama Berat'ın olduğu yerden de çıkabilirsin. Efecan en zor yerden çıkabiliyorsun ya. Dur. Bu, bu tarafa gel, bu tarafa. Şu taraftan dene. Evet. Önüne bakarak, önüne bak. <laughs> Eren. Efe burada bak. Efe, Efe. Efecan bak burada senin istediğin yer burada.
Beyaz. Geldim.
Erencan gel sen de bakayım. Size renkleri soracağım gel. Eren bu hangi renk?
Pembe.
Şey, peki şimdi Erencan'a soruyorum. Eren bu hangi renk?
E, turuncu.
Turuncu. Efecan nerede bu arada?
Şurada.
Tamam. Efecan kaybolma. Bu hangi renk Berat?
Mor.
Peki bu hangi renk Eren?
Yeşil.
Evet bu.
Mavi.
Bu.
Kırmızı.
Bu.
Mor. Turuncu.
Evet. Peki bu?
Sarı.
E, aferin. Eren bu hangi renk?
Mavi.
Bu hangi renk?
Kırmızı. O da kırmızı.
Peki bu?
Bu da mavi.
Mavi. Bu?
Mavi.
Bu.
Mor.
Bak yakalarım seni ha. Gel. Bak kafamı vururum ben buralara Efe. Efecan.
O da diğer korumayı Hadi ben
Hadi beni yakala. Seni yakaladım. Kay, buradan kayar mısın oğlum? Aferin. Efe gel, abi burada kalmış. Gel Efe. Eren hayır oradan geçmeyin. Bak düşersiniz aşağıya. Eren, Berat. Ha bak şimdi aşağı düşeceksin Eren. Ha dur seni aşağı çekeyim mi ben? Dur. <laughs> Efecan nerede? Efe. Buradayım gel. Gel abiler burada gel.
<laughs> Bir dakika, Efe'yi kaybetmeyin, tamam mı? Yakalayacağım ki ben Efe'yi. Efecan onu yakalamamı istiyor. <laughs> Ah, elektrik çarptı Efecan. Önüne bak, önüne. Efe. Çık bakalım. Dur ben de geleyim seni yakalayayım, dur. <laughs>
Hadi çekeceğim.
Oradan değil Efe, oradan değil. Oradan geçemezsin. Yavaş in. <laughs> Yakaladım.
Arkadaşlar kanalıma lütfen abone olun.
Eren neredesiniz? Berat nerede? Berat, Efecan'ı görüyor musun oradan? Buradayım. Kay bakalım.
Anne çok.
Efe. Bak bu arkadaşın adı da Efe'ymiş, biliyor musun? <laughs> Düşeceksin, geri geri düşeceksin, gel. Evet. Aferin sana. Bekle bir dakika. Efecan gel bak, abilere bakalım mı? Efe gel. Bak abiler burada, gel gel. Berat burada. Eren de burada. <laughs> Efe. Yavaş. <laughs> Çık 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 çık. Bakalım Efecan çıkabilecek mi? Gel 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 gel. Aferin sana Efe. Efe in in in. Efe in, abiler geldi. İn aşağı, in in in. Efecan çıkma. Efe in aşağı, in in. Efe in. <laughs> Çık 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 Efecan, kalk hemen kalk.
Başka bir şeyler yapalım. Ama onu biliyorum.
Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz.
Sadece.